Arkadaşlar merhaba. Bu derste özdeşlik ve denklem tanımlarını görüp örnek sorularla ikisi arasındaki farkı göstermeye çalışacağız. Şimdi hemen özdeşlik tanımıyla başlayalım. Şimdi cebirsel ifadelerden değişken kavramını hatırlıyoruz. Yani bir cebirsel ifade içerisinde bulunan harf, genelde harf ile gösterilen ve aslında bir sayıyı saklayan, bir sayıyı gizleyen harfli ifadelere değişken diyorduk. Şimdi bir eşitlik içerisinde bulunan değişkenin yerine hangi sayıyı koyarsak koyalım, eğer o eşitlik bozulmuyorsa biz bunlara özdeşlik diyoruz. Yani dikkat etmemiz gereken nokta tüm gerçek sayılar. Bunu altını çizeyim. Yani sadece sayma sayıları veya doğal sayılar değil, her gerçek sayı için doğru olması gerekiyor. Bu eşitliğin bozulmaması gerekiyor. Şimdi hemen bir örnek yapalım. Mesela elimizde 2 parantez içinde x artı 5 eşittir 2x artı 10 gibi bir eşitlik verilmiş. Şimdi bunun özdeşlik olup olmadığını anlamaya çalışalım. Bunun için yapacağım özdeşlik tanımı neydi? Her sayı için geçerli olması gerekiyor. Bunu bulmak için diyelim ki x'e 0 veriyorum. 0'ı seçme sebebim işlemlerimi basitleştirmek. X'e 0 verme ne yapacağım? Buradaki denklemde x gördüğüm yere 0 yazacağım. Peki ne olur o zaman? 2, x gördüğüm yere 0 yazıyorum. Artı 5 eşittir 2 çarpı 0 artı 10. 0 artı 5, 5 olduğu için burası 5. 2 kere 0, 0 olduğu için burası 0. İşlemi yapalım. 2 kere 5, 10. Acaba eşit midir 0 artı 10'a? O da 10 olduğu için eşittir. X eşittir 0 için bu eşitlik bozulmadı. Ama bu yeterli mi? Değil. Şimdi x eşittir mesela 1 için de bu eşitliğin doğru olması gerekiyor. Eğer bu bir özdeşlikse gene denklemde x gördüğüm yere 1 yazıyorum. 1 artı 5 eşittir 2 çarpı 1 artı 10. Burası 6 yaptı. 2 kere 6 12. Acaba eşit midir? 2, 10 daha 12. Evet, bu da eşittir. 2 tane değer için sağlandı. Ve bunu devam ettirmem gerekiyor. 2 için, 3 için, hatta 1 bölü 2 için, hatta Kök 3 için ve bu şekilde devam ettirmem gerekiyor. Şimdi tabii ki bu mümkün değil. Yani bir eşitliğin özdeşlik olup olmadığını anlamanın asıl metodunu denklem çözme dersinde tekrar bu konuya geri dönerek nasıl bulunacağını orada göstereceğim. Ama bu tip sorularda hani aşağıdakilerden hangisi özdeşliktir veya aşağıdakilerden hangisi denklemdir gibi gelen sorularda bir eşitliğin özdeşlik olmasından çok denklem olup olmadığına bakıyoruz. Çünkü denklem olup olmadığını bulmak bizim için daha hızlı olacak. Eğer hangisi denklemdir deniliyorsa o metodu kullanarak denklem olanı bulup işaretleyeceğiz. Hangisi özdeşliktir diyorsa denklem olanları bulup onları eleyip geriye kalan şıkkı işaretleme yoluna gideceğiz. Veya dediğim gibi denklem çözme konusunda göstereceğim metotla da bir eşitliğin özdeşlik mi denklem mi olduğunu anlayabiliriz. Şimdi bir örneğimiz daha var. Bu sefer de 2 parantez içinde 2x artı 4 eşit midir acaba 4x artı 8 gibi bir eşitlik verilmiş. Yine yapacağım hep aynı. X yerine hemen 0 yazıyorum. Ve denklemde x gördüğüm yere sıfırları yazıyorum. 2, 2 çarpı 0 artı 4 eşittir 4 çarpı 0 artı 8 mi? Şimdi burası ne oldu? 2 kere 0 0. 0 ile 4'ü toplarsam burası 4 oldu. Yani 2 çarpı 4 eşit midir? 4 kere 0 0. 0 artı 8. Ki buradan ne olur? 2 kere 4 8 eşit midir? 0 artı 8'e 8 olduğu için eşittir. Bunu sağladı. Tabii benim için bu kesinlikle yeterli değil. X eşittir 1 için de deniyorum. Bu sefer de x gördüğüm yere 1 yazacağım. Çarpı 1 artı 4 eşit midir? 4 çarpı 1 artı 8. 2 kere 1 2. 2 artı 4 de 6 yaptığı için burası 6. 2 çarpı 6 acaba eşit midir? Burası 4. 4 artı 8'e 2 kere 6 12. Evet. 4 artı 8 12 olduğu için eşittir. Ama dediğim gibi benim yine bunu 2 için, 3 için, kök 3 için, 1 bölü 2 için, her gerçek sayı için tekrar tekrar denemem gerekiyor ve bunu bulmak bu sebeple imkansız. Çünkü çok fazla sayıda gerçek sayı var. Dediğim gibi diğer dersteki metodu kullanacağız veya denklemleri bulduktan sonra olmayanlar özdeşliktir diyeceğiz. Şimdi özdeşlikle denklemin ne farkı var? Özdeşlikte neydi? Değişkenin yerine ne koyarsam koyayım eşitlik kesinlikle bozulmayacaktı. Denklemde ise gene değişkenin yerine değerler koyacağım. Ama bu sefer bazı değerler için, yani bazı sayılar için bu eşitlik bozulmayacak. Ama bazıları için de bozulacak. Şimdi denklem olduğunu Anlamak için, bir eşitliğin denklem olduğunu anlamak için yapmam gereken tek şey bu eşitliği sağlamayan bir sayı bulmak. Bununla ilgili bir sayı bulduğum zaman tamam, bu kesinlikle eşitlik değildir, özdeşlik değildir ve bir denklemdir diyebiliyorum. Şimdi bunu da hemen örnekle yapalım. Şimdi bize bu sefer ne verilmiş? 2 parantez içinde x artı 4 eşittir 6 eşitliği verilmiş. Bakalım özdeşlik mi, denklem mi? Şimdi hemen ilk olarak x'e 0 veriyorum. X'e 0 vermemin sebebi ne? İşlemlerimi kolaylaştırsın. Başka hiçbir sebep. İsterseniz 106 verin. Hani vaktiniz çoksa. Ama 0 vermek ilk şeyi, ama 0'da bir noktaya sonra dikkat çekeceğim. Tehlike 0, unutmayın. 0 vermek her soruda tehlikelidir. Yani 0 verdiğiniz zaman biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi x gördüğüm yere sıfırlarımı yazıyorum. 2, 0 artı 4 eşit midir 6'ya? 0 ile 4 topladım. 4. 2 kere 4 eşit midir 6'ya? Sürekli bu soruyu soruyorum. 2 kere 4 8 eşit midir 6'ya? Hayır. Dolayısıyla 0 için bu eşitlik doğru değil. Cevabım ne olacak o zaman? Bu bir denklem. Bakın x eşittir 1, 2, 3 denememe gerek yok. Çünkü bir tane, yani bir tane sayı buldum, bu eşitliğin sağlanmadığı ve direkt hemen yapıştırıyorum. Bu bir denklemdir. Şimdi bir örnek daha yapalım. Bu sefer demiş ki 2x artı 3 eşittir 4x artı 3 eşitliği verilmiş. Bakalım özdeşlik mi denklem mi? Hemen ne yapıyordum? X eşittir 0. X gördüğüm yere 0 yazacağım. 2 çarpı 0 artı 3 eşit midir? 4 çarpı 0 artı 3. 2 kere 0 0. 0 ile 3'ü toplarsam 3 eşit midir? 4 kere 0 0, 3 eklersem 3. Evet eşittir. Ama neyi sağladım? 0 bu eşitliği sağlıyor. Ama bu denklem ya da özdeşlik demek değil. Tamam? Çünkü özdeşlik için neydi? Her sayıyı denemem gerekiyordu. Şimdi bir tane sayı buldum diye ve bu eşitlik sağlandı diye bunu özdeşlik diyemem. O yüzden devam etmem gerekiyor. Ve dedim ki 0 tehlikeli olabilir. 0'da bu eşitlik sağlanmışsa hemen bunu özdeşlik ya da bu denklem değildir. Yapıştırmıyorsunuz. Onun yerine bir tane daha deniyorsunuz. X eşittir 1. Bakalım bu sefer x gördüğüm yere 1 yazıyorum. 2 çarpı 1 artı 3 eşit midir? 4 çarpı 1 artı 3'e. 2 kere 1 2. 2 ile 3'ü toplarsam 5 eşit midir? 4 kere 1 4. 3 daha eklersem 7. Eşit değil. Ne yaptım? Bir sayı için bu eşitliğin sağlanmadığını göstermiş oldum. O zaman ne diyorum? Bu bir Denklem. Tekrar ediyorum. 0 ilk kullanacağımız tercih ama 0'da eşitlik sağlanıyor diye denklem değildir ya da özdeşliktir demiyorum. Sağlandıysa bir sonraki sayıya geçip devam ediyorum. Şimdi örneklerimize devam edelim. Şimdi bu sefer de özdeşlik mi denklem mi olduğunu anlayalım. Tek tek bakalım. Yapacağım ne? 2x artı 5 eşittir 7 verilmiş. Özdeşlik mi denklem mi? Hemen yapacağım şu. X eşittir 0 yerleştir. 2 çarpı 0 artı 5 acaba eşit midir 7'ye? 2 kere 0 0 5 daha burası 5 eşit midir 7'ye? Hayır, 5 7 eşit değildir. Dolayısıyla denklem. Bakın hep aynı şey yapıyorum. Sadece eşitlik bulduğumda sıfırdan sonra bir sayı daha seçiyorum. Seçtiğin sayının hiçbir önemi yok. Ama basit ve küçük sayılar seçmeniz sizin için tabii ki daha akıllıcı olacaktır. Şimdi bakalım 4x artı 6 eşittir 6. Özdeşlik mi denklem mi? Hemen x eşittir 0 için deniyorum. 4 çarpı 0 artı 6 eşit midir acaba 6'ya? 4 kere 0 0, 6 eklersem 6 eşit midir 6'ya? Evet. Ama ne diyorum? Denklem değildir demiyorum. Özdeşlik de demiyorum. Çünkü 0 tehlikeli. O yüzden hemen x eşittir 1. 4 çarpı 1 artı 6 eşit midir 6'ya? 4 kere 1 4. 6 daha eklersem 10 eşit midir 6'ya? Hayır. Bir tane sayı bulduğum için bu da bir denklemdir. Şimdi şöyle bir soru aklınıza gelecek. Yani x eşittir 0'ı neden deniyoruz o zaman? Bakın x eşittir 0'ı denediğimizde eşitlik çıkabilir. Ama x eşittir 1'de de eşitlik çıkabilirdi. 2'de de 3'te de 4'te de. Yani bu sebeple yani bu 0'ı es geçelim. Direkt 1'den de başlayabilirsiniz. Ama 1'den başladığınız zaman, yani x eşittir 1 ile başladığınız zaman dahi belki de bu eşitlik sağlanacak. Eğer eşitlik sağlanıyorsa başka bir sayı deniyorsunuz. O yüzden 0 ile başlamanın veya 1 ile veya 2 ile başlamanın herhangi bir farkı yok. 0 ile başlamanın şöyle bir avantajı var. Direkt x'leri görmez, yani direkt 0 koydum. Şurayı görmezden gel. 6 eşittir 6 hızlandırabilir işleminizi. Ama dediğim gibi 0, 1, 2, 3, 4 hiç önemli değil. Ama eşitsizlik bulana kadar devam etmeniz gerekiyor. İşte bak, eşitliği sağlanmadığı sürece devam etmeniz gerekiyor. İşte bakalım.
Bu özdeşlik mi denklem mi? Buna bakalım. Tekrar yapacağımız aynı şey. X'e 0 vereceğim. Biraz bunu hızlı yapalım. 3, 0, eksi 2 eşit midir? 3 çarpı 0 eksi 6. Burası eksi 2 yapıyor. 3 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 6 eşit midir? Eksi 6'ya. Evet. Şu an için hala bunu bir denklem mi özdeşlik mi diyemiyorum ama özdeşlik olma yolunda ilerliyor. Peki x'e 1 veriyorum. Aynı işlemi bir daha yapacağım. 3 çarpı 1 eksi 2 eşit midir? 3 çarpı 1 eksi 6. Burası eksi 1. 3 ile eksi 1'i çarparsam eksi 3 eşit midir? 3 eksi 6'ya. Bakalım. 3'ten 6 çıkarsa eksi 3. Bu da sağlandı. Ve bunun gidişatı özdeşlik olacaktır. Ama dediğim gibi aslında 2, 3, 4, 5 her sayıyı deneyerek hepsinde eşitliğin sağlandığını görmem gerekiyor. Buna bir özdeşlik diyebilmek için. Ve bunun cevabı da özdeşlik. Bu dersimiz burada tamamlanıyor. Bir sonraki derste bu özdeşliklerden tam kare özdeşlik ve kareler farkı özdeşliklerini göreceğiz. Şimdiden herkese kolay gelsin.